Bunlar biz yeryüzünde olsak da olmasak da. Dünya adlı bir gezegen olsa da olmasa da bunlar yeryüzünde bu şey, evrende akıp ginen bu tabiatın içerisinde bunlar olacaktır. Fakat biz bunların bazılarını denk geliyoruz. Denk gelince Kur'an bize ölümü, afeti ve kıyameti sürekli haber verdiğinden dolayı bunlardan birisi başınıza gelmeden önce aklınızı başınıza toplayın diyor. Bunlardan bizim bir ders çıkarmamız isteniyor. Siz de yoksa kendi ellerinizle kendinizi helaka sürüklemiş olursunuz diyor. Deniyor ki fay hattının üzerine demirden çalarak ev yapma. Dere kenarına demirden çalarak Çimontadan çalarak gece konu gibi evler dikme. Sular taşar, fay hatları sarsılır, deprem olur. Sonra o kurduğunuz evler üç kuruş kar edeceğiz diye çimentosundan, demirinden çaldığınız evler başınıza geçer. Ve doğal afet sizin için felakete dönüşür. Doğal afetin felakete dönüşmesi. Doğal afet zaten olacak. Ama bizim yanlışlığımızdan dolayı, yaptığımız yanlışlığından dolayı bu ne oluyor? Bizim için bir felakete dönüşmüş oluyor. Bunlara karşı tedbirlerin alınmasını istiyor. Böyle şeyler yapmayın diyor. Bütün bunlara karşı bizleri uyarıyor. Kur'an-ı Kerim'de sürekli olarak gelecekte üç şeyin olacağı söyleniyor. Yani beklenecek üç şey var Kur'an'a göre. Ne Mehdi gelecek, ne Mesih geri dönecek, ne yeniden bir peygamber gelecek. Hiçbir şey olmayacak. Ne geçmişte yaşamış bir peygamber gelip, dirilip gelip bir de günümüzde bizi kurtaracak. Mesela deniyor ki Hz. İsa Üç gün sonra dirildi. Tanrının katına çekildi. Şu anda orada bekliyor. Avrupa Birliği marşında bile var yani. Gökyüzünden bizi gözetleyen falan diyor. Yani onlar böyle şeylere inanıyorlar. Gökyüzünden Tanrının sağ tarafında gözetliyor. Ne olacak? Kıyamete yakın bir zamanda İsa gökten gelerek kıyamet kisesine inecek. Ve orada Armageddon savaşı olacak. İsa'ya inananlar, inanmayanlarla savaşacak. Sonra Allah onunla beraber 1200 kişi tekrar göğe çekecek. Böyle garip, tuhaf teolojilere inanıyorlar. Bizim Müslümanların da bunlara inananlar var. Mesih diyor onlar buna. Bizimkilerde de Mehdi diyor. Mehdi Şam'daki Beyaz Minare'ye inecek. Mehdi şurada çıkacak. Mehdi burada çıkacak diye yıllar boyunca insanları kandırmışlar. Bekleyin gelecek, bekleyin gelecek. Bekliyor, ha gelecek, ha gelecek. Geldiği yok. Getirin paraları diyor. Bu yıl gelecek bütün malınızın mülkünü Mehdi'nin ordusuna. Topluyor iyice milleti bir Para bitince diyorlar ki hani gelecekti? İki yıl erteledi diyor. İki yıl daha getir paraları. Böyle böyle ne kadar insanı sövülmüşler. Ne kadar insanı kandırmışlar. Hala da öyle. Nasıl kandırıyorlar, nasıl söğüş diyorlar. Bunların hiçbirinin asla asları yok. Şu kitapta, Allah'ın kitabında beklenecek üç şey var. Mehdi de Kur'an'dır. Bak girişinde ne diyor? Kur'an'ı açtığın zaman Arapçasından bakalım. Bakın bunu açtığınız zaman Kur'an-ı Kerim Mehdi'nin kim olduğunu size daha birinci sayfada söylüyor. Elif, Lam, Mim Zalikel kitabu la raybe fi huden lil muttaki Bu kitapta hiçbir şey yoktur, hiçbir şüphe yoktur. Sakınanlar için Mehdi'dir. Mehdi yol gösteren demek. Yol gösteren. Hüden yol gösterici demek. Mehdi de yol gösteren kişi demek. Hüden, Mehdi, Hidayet. Hep aynı kökten geliyor. Mehdi'nin, Hüden'in, yol göstericinin kitap olduğu, Kur'an olduğu söyleniyor. Bu kitap Hüden'dir. Bu kitap Mehdi'dir. Bu kitap yol göstericidir. Kur'an'dan başka da bir Mehdi yoktur. Kur'an okuyan, bunu insanlara anlatan, burada ne geçtiğini anlayan insanlar, hidayet bulurlar. Yani yollarını bulurlar, nasıl devam edeceklerini yollarını anlarlar. Şimdi bu böyleyken Kur'an-ı Kerim oradan başlayarak bütün Kur'an-ı Kerim boyunca üç tane şeyi beklememizi, gözetlememizi o gelmeden önce tedbir almamızı istiyor. Nedir bunlar? Bir, ölüm. Diyor ki hepiniz öleceksiniz. Ölmeden önce aklınızı başınıza toplayın. Ölüm, beklemiyor muyuz hepimiz ölümü? Ölüm her birimizin başına gelmeyecek mi? Nerede olacağını bilen var mı? Yok. Her an, her yerde, her şekilde olabilir ve insanoğlu ölecektir. Kullu nefsin zaikatil mevt. Her nefis ölümü tadacaktır diyor. Ve öldükten sonra geri dönüş yoktur. Hiçbir peygamber geri dönmemiştir ve dönmeyecektir. Ne İsa geri gelecek, ne Hüseyin geri gelecek, ne Muhammed geri gelecek. Bütün peygamberler ölmüştür. Hiçbir ölümlü geri gelmeyecektir. Ve biz de öleceğiz ölmeden önce de aklınızı başına toplayın. Kur'an'ın yol göstericiliğini görün. Doğru olun, dürüst olun. Milleti kandırmayın, iftira atmayın. Adam olun diyor. Sadece bu. İkincisi afet. Birincisi ölüm, ikincisi afet. İçinde yaşadığınız dünyada herhangi bir afete maruz kalabilirsiniz diyor. Mesela yıldırım düşer. Mesela sene kapılabilirsiniz. Mesela fay hattı kopar, yer sarsılır, başınıza ev göçer. Bunların hepsi doğal afettir ve dünya, evren böyle bir yerdir. Doğal afetlerin, sarsıntı falan olduğu bir yerde yaşıyorsunuz. Ayağınız kaygandır. Dünya, yer küresi böyle bir şey değil mi? Yerin dibine doğru indikçe mağma tabakaları var, böyle ateşler kaynıyor yerin altından. Yerin üstünden de böyle meteorlar düşüyor ama atmosferle korunuyoruz. Böyle bir yer tahsis edilmiş bize. Burada yaşıyoruz yani. Bunun kıymetini bilin diyor. Altınız, üstünüz felaket kaynıyor her yer. Böyle bir yerde yaşıyoruz. Buna karşı bizi uyarıyoruz. Üçüncüsü de kıyamet. Ölüm, afet ve kıyamet. Kıyamette iki manaya geliyor. Bir, sosyal alt üst oluşlar, ayağa kalkışlar. Gelmeden önce aklınız başına toplayın. Bir de öldükten sonra denilme. Bu da bir inançtır. Kıyametin iki yüzü vardır. Uhrevi yüzü, dünyevi yüzü. Uhrevi yüzü inanç ifade eder, itikat ifade eder. İnanırız ama rahatını soramayız. Bilemeyiz yani. Ama dünyevi yüzü biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kapar. Sözünde anlaşıldığı gibi. Biraz evvelden beri de anlattığım gibidir.